Evet, merhaba arkadaşlar. Bu sefer yeni bir mm, seriye başlayacağım. O da Minecraft'tan bir bölüm çektim, o oturmadı, olmadı yani. Çektim yarım saatlik, oturmadı, hiç olmadı. Neyse ya, biraz biraz oynayalım. Tam bu seferkinin kaç dakika süreceği de belli.
Unutma.
İleri gidelim. Uhu. Ben bu hale nasıl geldim?
Topla şunu unutma.
Ne?
Gel ses.
Hayır, sonra ver. Baba baba yardım et. Ya bak siktir, ben yapamam öyle bir şey. Lan ne yapacağım ben? İmdat. Geri mi geçeyim acaba? Aaaa, ananı satayım. A ana. Ana ne oldu? Bisiklet geçti, yemin ederim bisiklet.
Kötü bir şey yaparsan da gelirsin uçarsın.
Nasıl oldu lan o?
Ne bu?
Nasıl bir şey ya? Bütün bıçakları bana atıyorlar. <laughs> Abi bisiklet diyor, ben giremiyorum, dur. Ah geberdim. Yok. Ne kokuyor lan böyle sos? Üf lan başımı arttı, nasıl bir koku? Midem lan, sen nasıl bir insansın lan? Ah. Ah. <laughs> Bıçağı bana yolladı.
Nasıl?
Çok kötü kokuyor sen bunu. Kokuyor. Nereden geliyor lan bu koku? Senden geliyor değil mi pis herif ya. Başım ağrıyor ya. Başım ağrıttı lan. Hadi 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 hadi. Sosis gibi kokan şeker mi olur lan? G D O anasını satayım baş.
Ya oluyor.
Canım bunu istiyor. Bu süper oynuyor. Hadi gidelim bebek. Dur. Ben bir morum zenciyim giderim. Zenci gidiyor. Zenci Musa. Zenci Musa, evet bebeğim. Evet. Zenci Musa güzel mi?
Cemci Musa Cem.
Cemil Musa ne diyor lan?
Cemci Musa Cemci.
Lan dur, ekran kaydı, ekran kaydı, dur.
Şakanın hiç hoşuma
Başım ağrıyor. Ne oluyor lan? Bir de oynayabilir miyiz? Dur. Ne yapacağım görmedim. Neye basacaktım? Ee, Z değil. Bilmiyorum ki. C T R L değil. Sıfır.
Tamam şeyler çok
Bir damla. Geri, geri, geri. <clears throat> Hadi Joe. Adını Joe koyacağım. Hadi Joe. Joe. Hayır, geri Joe. Geri. Aa Joe. Joe. Sen o ne lan? Joe. Joe aşağı.
Baba.
Joe.
Nasıl sırtında gitme. Oraya oraya çıkar.
Joe. Ulan Joe. Ya niye benim böyle gerizekalılığım diller destan. Hadi bakalım. Hmm. Dur. Arada kaldım. Kaç yüz milyon kişi bunu öyle yapabilmiştir.
Neyse lan. Ya da bir ayar çekeyim. Olmaz. O zaman oyun kötü olur. Gerizekalısın ya. Gidiyor. Ses gidiyor, ben biliyorum. Bir ayar, ayar çektim. Çekmez olaydım.
Tamam tamam iyi iyi.
Nasıl bir bilgisayara sahipsem. Windows'un ses ayarlarından, kulaklığa oyun ses ayarlarından hoparlöre giriyor artık, nasıl bir şeyse. Neyse. Harper Run. Harp'ın kim?
Harbi
Git bebeğim. Git git. Hayır Harper. Hadi. Başarabiliriz. Başarabiliriz. Sırtım çıkacak. Çıkıyor. Vallahi şey çıkıyor.
Bir uçtan çıkıyorum.
Bunu yapabilirim. Hadi. Hadi.
Selektör veriyor adam.
Hadi Zenci Musa.
Adam selektör iki saattir.
Hadi. Hadi Zenci Musa. Yüzümü kara çıkarma Zenci Musa. Aa!
Yavaş gitti.
Tavşana benzedik. Şu kolları çıkarın. Alın tavşan iskeleti. Al anasını, al, çek. Çek anasını satayım. Çek çek çek.
Oynamayı
Çok beğendim ben. Hadi. Hadi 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 hadi. Ha.
Şunu ben deneyeceğim. Şunu ben deneyeyim, bırak.
Hadi hayır hayır hayır. Vermiyorum oğlum, düzelmiyorum. Kendi sana düştün. Hadi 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 Zenci Musa. Başarabilirsin. Başarabilirsin Zenci Musa. Başaracaksın Zenci Musa. Sen bu işin doğdun Zenci Musa hadi. We believe.
He, doğa madrasan Cengiz Musa'nın
Biz seninleyiz galiba, öyle bir şey. Bırakayım ne olacak? Woo, woo, hadi başarıyoruz.
Hadi. Hadi ama ne zenci Musa'ymış ya.
Ben de gideceğim.
Neyse. Ya için ettiğiniz zaten videoyu ya. YouTube en azından burada bir şey yok. Aman be ne saygısızsınız. Ver. Attım. Gol attım şey. Basket attım. <laughs> Basket oldu. Bu, bu gol atıyoruz anasını satayım ya.
Voleybolda.
Voleybol mu? Lan basketbol ben ben de bir ara şaşırdım ya. En iyisi arka planda açmak. Sonuna kadar açmak. Oluyor lan. <laughs>
Hafta ne voleybol maçı gitmedim bu perşembe?
Hı?
Bu hafta perşembe günü voleybol maçı vardı. Niye gitmedin?
Kimin maçı var?
Voleybol maçı var bu hafta.
Hangi hafta?
Bu hafta. Bizim.
Kimin maçı var?
Bizim.
Ne zaman? Ne maçı lan?
Okumadın mı oradaki kağıdı listeyi?
Perşembe günü.
Ee, Perşembe iki gün önceydi.
Değil. Çarşamba günü.
Ee, Perşembe de üç gün önceydi.
Kafam mı güzel?
Olmaz.
Mal.
Senin kafan güzel galiba, girmiş oraya.
Nasıl bir şey ya? Ya gerçekten bendeki şans.
Olmaz demek.
<laughs> Mayın değil miydi o? Woohoo! Aa, mayınlar yok. Woo! <laughs> Önce emniyet derler. Woo! Woohoo! Woohoo! Nüfu!
Belediye başkanı olur. Ahmet Söz'ün belediye başkanlığını B D P'ye yazmak lazım.
<laughs>
Evet. Yani şeyde e, sahiller dediği yerler aşağı yukarı. Mesela Ordu A K P yüzde elli bir.
Woohoo!
Burada
Oh, bu ne lan bıçak?
yani ihtimali, yani yüzde on beş bir fark var.
Hadi ince olsa kafa koparır anlarım da.
Evet.
Yani aynen duvar inşa işte duvar yapıyor.
Hemen yanı başımızda burada da
Duvara kafayı çarpı duvar kafası ikiye bölünüyor.
Ankara'yı gösterir misiniz Cüneyt Bey? E, hocamın onlarla ilgili değerlendirmelerini kapatalım.
Unsible, unmessable.
Ankara yüzde kırk beş M H P, C H P Mansur Yavaş yüzde kırk iki.
Git git git. Çarptık iyi mi? Nasıl bir şey ya?
Evet.
İlerle.
Yani İstanbul'da yüzde kırk beş,
Burada fark
<laughs> Kaldım burada. Allah'ım ya. Hadi moruk, şimdi ölmez ama. Hadi Zenci Musa. Zenci Musa. Zenci Musa. Adamımsın Zenci. <laughs> Çok yetenekliyim yemin ediyorum. <laughs> Bacak arasında araba kullanma kursu. Öğretmen Zenci Musa.
Adam aletleri kullanıyor ya.
Yetenek var oğlum, yetenek. Yetenek var. Belki içeri gitmemeliydim. Soyama kurdum.
Bir şey de
Lanet olsun, lanet olsun, yine elimi kaydırdım.
Old Man Adventure.
Old man adventure <coughs> alıyorum. Ha. Seni ben mi öldürdüm? Güzel. <laughs> Zenci Musa, Zenci Musa. Aşağıya mı? Asla bakmayacağım da gitmeyeceğim. Dur, okuyamadım.
Arkada bir şey yok dedi.
Ee, bir şey geri dönmeyeceğim.
Geri dön. Ve senin aradığın kişi yani hiçbir şey yapmadım ya.
Geri dön.
Bir türlü buraya gelmiyor yani.
Hadi, hadi kendimi de sindireyim. Çok şeyim Mehmet'im. Aa, başım. Başımı sindirmiş, sindirtmişim. Dalga geç. Eyes level, eyes level, and windable. Sana adını ne koydum ben? Senin adın yok değil mi lan?
Ben wanna see.
Adını Lucifer koyacağım. Diğer adını Bay Bay Pali Bay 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 şey <laughs> şimdi küfür olun.
By Shame.
Ne, ne koymuştum bunun adını?
Allah.
Sherlock mu neydi lan?
Charlie.
Şor
Charlie.
Babanın adını unuttum. Baba. <laughs> Babası.
Biri Kerman, diğeri de Kel olsun.
Ha. Erken adını Kelman koyalım. Kelman.
Kemal.
Veya Jo
Kemal ha Kemal.
Kelman, Kelman.
Kemal. Kel mal abi.
beş bir de bir klasik bile oynayayım varsa onlardan.
Son kitabı oldu. on iki saat kaldı.
Giden dön. Ulan on beş dakika sınırımız var ya, bir git ya. Oo, en sevdiğim. Bap bap bara bara bap bap bap. Bu da buna çok iyi ya, yemin ediyorum. Ben de seçtim. Pokemon eğitim sahası. Niye bu kadar yavaş bu? Dur. Bir şey yemdik, bir şey. Bak yerde bir çizgi var. Ben gördüm, ben gördüm. Geri al. Geri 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 geri. Gel geri. Anam anam dur aletim. Aletimin yanlış anlaşılmasın.
Vursana lan. Vur hadi vur. Götün yetiyorsa vur. Ağzına sıçtım. Dur sindirsin. Hüp. Onu da sindireceğim bir saniye.
Beni kaldır.
Canım geri gideceğim biraz daha. Ohohoho.
Kalp mi o?
Geri fırladı ya. Neyse ya. Biraz kıyma yapalım canım. Aa! Akşama yeriz. Dur. Dur git.
Kalp var arkanda. Mavi gidiyor kalp.
Kıyma. Ohohoho.
Devam ediyoruz. Aydın'da e, Özlem Çerçioğlu'nu görüyoruz. Ciddi bir fark var. kırk yedi nokta bir, kırk dokuz bin oy alarak yüzde on altı açılmış. E, fakat açılan sandık oranı, bu da önemli bir başka detay sevgili seyirciler.
Gidelim. Gidelim dost. Kafamı nasıl kopardım ben ya? Aa! Girdi. <laughs>
O topun geliyor orası.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu benim ilk bölümümde arka plan sesleri çok olabilir. Ne de olsa seçim günü ve evdeki herkes başka bir şey izliyor. Özellikle ikizim.
Oğlum harikasın.
İkizim sapıklaşmaya başladı.
C C B oynasın bu.
Kanka dört dedi ki değilsin çok iyi ikizim.
Biraz
Ne yaptı anlaşılmıyor. Aa, vurma. <laughs> Aa, mağdur olan Kingtahsin ve aa suçlu olan Muhammed abi Kaktüs dört ile aa Happy Wheels. Happy pardon Happy Wheels bir ara Happy Wheels iki tekerlekli bisiklet. Aa, gözüme ne vuruyor? Pislik herif. Pislik. <laughs>
Tamam abi.
Gözüm çıktı.
Benim görevim.
Pislik. Pislik.
Nasıl alıyordu?
Bir şey yapmadım bu sefer. Bye.